Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'li asker böyle uyardı. Filistin-İsrail savaşında ölü sayısı her geçen dakika artıyor. Bir ayı geride bırakan savaşta ölü sayısı 10 bini aştı. Her 10 dakikada bir çocuğun öldüğü savaş için dünya gözlerini ve kulaklarını kapatırken ABD ise tüm desteğini İsrail'e çevirmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde İsrail için 15 milyar dolara yakın yardım istenen ABD'de uzmanlar Türkiye için uyarılarda bulunuyor. ABD ordusu emekli albayı ve askeri analist Douglas McGregor, sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşımda dikkat çeken sözler sarf etti. Türk askerinin mutlaka Gazze'de savaşacağını belirten ABD'li isim, Erdoğan, Orta Doğu'da İsrail'i yok etme kapasitesine sahip olan tek kişi, dikkatli olun dedi. Douglas McGregor sosyal medya hesabından şu paylaşımda bulundu. Türk askeri mutlaka Gazze'de savaşacak. Erdoğan zamanlama konusunda çok hassas biri. Ülkesini seferber edecektir. Bu olacak, onu reddetmek hata olur. Erdoğan Orta Doğu'da İsrail'i yok etme kapasitesine sahip olan tek kişi, dikkatli olun. Bu paylaşımından kısa bir süre sonra dikkat çeken bir paylaşım daha yapan McGregor, Erdoğan'ı ciddiye almamak hatadır. Yüzlerce yıldır Filistin'de olan Türkler, bir zamanlar Orta Doğu'daki Arap dünyasının çoğunu kontrol eden Türk İmparatorluğu. İnsanlar Türkiye açısından Yahudilerin İslam topraklarında durduğunu unutuyor ifadelerini kullandı. ABD'li isim savaş başladığından bu yana Türkiye ile ilgili çarpıcı sözlerine devam ediyor. McGregor daha önce de bölgede İran'a değil Türkiye'ye dikkat etmek gerektiğini ifade eden açıklamalarda bulunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.